1, 2, 3.
D.
S.
Biz daha ilk
<laughs>
Daha.
Dans.
Nasıl bulduk? 1, 2, 3. D.
K. Düdük.
<laughs> O kadar niye seviniyorsun?
1, 2, 3. A.
C.
Civa.
Cana.
Civa. Civa. Civa.
Tamam. Hadi. 1.
1, 2, 3. U.
K. Ku.
Kuzu.
Ben söyledim ama bir. 1, 2, 3. D. Ne? Dini. Bütün bir arkadaş olarak ben <laughs> karşınızda dini. Ay din, dini. Bence olur. Oluyor yani.
Değil mi? 1, 2, 3.
S. Ne?
Aşkım ne?
Farz.
Ya?
Allahümme.
Hayır. Allah.
Sen bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. İslami bütün şeyler benim şu an yanımda. 1, 2, 3.
A.
L. Lama.
Lama. Aa, saymam. Ben de bunu saymam.
Lama. Yapma ya. Lama. 5-1. Ben kazandım.
Hayır. 5-1 mi?
Pardon. 1, 2, 3. S.
Selam. <laughs> Selam aşkım.
1, 2, 3. N.
Nazan. Yo, Z ile bitecek.
Naz.
Naz.
Ben söyledim. Ben söyledim. Ben söyledim. Kaç kaç? Kaç kaç?
1, 2, 3.
Diyarbakır.
Düş.
Ama ben bu arada düşünmüyorum ki. 2, 3. B.
K.
Ne? Ama bak ama duymuyorum ben söylerken.
Ne? Ne?
Ne?
<laughs> K.
Heh. 1, 2, 3. M.
L.
Mal.
Mal.